Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası günlerce konuşacak, sosyal medya adeta sallanacak. Bomba! Fenerbahçe taraftarları, koltuklarınızdan kalkın çünkü karşınızda tarihin en müthiş, en inanılmaz transfer patlaması geliyor. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, kalbiniz yerinden çıkacak neredeyse. Öncelikle, kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin ki, bu heyecanı hep birlikte yaşayalım. Şimdi, ilk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Borussia Dortmund'un süperstarı, Alman futbolunun yeni fenomeni yirmi iki yaşındaki sağ kanat maestro Julian Weber için, Fenerbahçe tam tamına altmış milyon euro bonservis bedeliyle teklifini sundu. Piyasa değeri elli beş milyon euro olan Julian, geçen sezon Bundesliga'da otuz dört maçta on sekiz gol, on iki asistlik muhteşem bir performans sergiledi. Jose Mourinho, bizzat bu transferin arkasında ve Portekizli efsane, bu oyuncunun Fenerbahçe'nin hücum hattına devrim niteliğinde güç katacağını söylüyor. Tabii ki sadece Fenerbahçe değil, Real Madrid ve Manchester City'de Julian Weber için kıyasıya pazarlık yapıyor ama kaynaklarım, Sarı lacivertlilerin en avantajlı konumda olduğunu bildiriyor. Şimdi gelelim asıl şoka, İtalya Serie A'nın yıldızı ve Juventus'un orta saha canavarı Marco Ricci için Sarı lacivertliler tam yetmiş beş milyon euroyu gözden çıkardı. yirmi yedi yaşındaki sekiz numara, geçen sezon otuz sekiz maçta dokuz gol, on beş asistle, adeta maestro dediğimiz oyuncu. Mourinho, bu transfer için özel görüşmeler yaptı ve Ricci'nin teknik direktörü dahi, Fenerbahçe'ye gelirse, bu takım tarihi bir sıçrama yapar, diyerek görüşlerini aktardı. Tabii ki Milan ve P S G gibi devlerin de, Ricci için devreye girdiğini unutmamak lazım ama Fenerbahçe yönetimi, Mourinho'nun ısrarıyla işi bitirmeye çok yakın. Ve işte en büyük sürpriz, İngiltere Premier Lig'in canavarı, Liverpool'un yirmi dört yaşındaki savunma Zidane, e, stoper Jack Thompson için tam altmış beş milyon euro bonservis önerildi. Geçen sezon otuz maçta sadece bir gol ama tam beş asist yapan bu dev oyuncu, Mourinho'nun savunmaya istediği o efsane enerjiyi katacak. Özellikle Chelsea ve Arsenal'in de liste başında olduğu bu transferde Fenerbahçe'nin önceliği finansal açıdan rakiplerini geride bırakmak oldu. Hemen ardından, Fransa Lig birden müthiş bir haberle devam edelim. Lyon'un yirmi bir yaşındaki forvet yıldızı Lucas Martin için tam elli milyon euro teklif edildi. otuz üç maçta yirmi gol, sekiz asistle kırılması güç bir performans sergileyen bu genç süperstar, Sarı lacivertlilerin hücum hattında adeta yıldızlar geçidini oluşturacak. Mourinho Lucas için bu çocuk Avrupa futbolunun gelecek efsanesi dedi ve transferin gerçekleşmesi için bizzat Lyon'un başkanıyla görüştü. Elbette Paris Saint-Germain de Lucas Martin için devreye girerken, Fenerbahçe'nin hem finansal gücü hem de futbol projesi bu transferde en büyük koz. Kaynaklarımdan aldığım diğer bomba haber ise, İspanya La Liga'nın fenomen orta saha oyuncusu yirmi altı yaşındaki Sergio Ramirez için.
Sevilla, Ramirez için tam elli beş milyon euro bonservis talep ediyor. Geçen sezon otuz altı maçta sekiz gol, on üç asist yapan Maestro, Fenerbahçe'nin orta sahasında adeta devrim yaratacak. Mourinho, Ramirez takımın beyni olacak, orta sahada oyun kurma kalitesini zirveye taşıyacak diyerek bu transferin önemini vurguladı. Atletico Madrid ve Barcelona'nın da Ramirez'i istediği biliniyor ancak Fenerbahçe, bu transferde hızlı davranarak rakiplerinin bir adım önüne geçmiş durumda. Sıra geldi İngiltere'den muhteşem bir haber daha vermeye. West Ham United, I N yirmi sekiz yaşındaki kanat oyuncusu Daniel Green için tam kırk sekiz milyon euro bonservis bedeliyle anlaşma masasına oturuldu. Geçen sezon otuz iki maçta on iki gol, on dört asistle adeta kanatlarda fırtına estiren Daniel Green, Mourinho'nun bu adam sahada gerçek bir canavar dediği futbolcuların başında geliyor. Chelsea ve Tottenham, aynı talip olduğu bu transferde Fenerbahçe yönetimi elini hızlı tuttu ve rakiplerini solladı. Ayrıca Almanya Bundesliga'dan sürpriz bir isimle devam edelim. Bayer Leverkusen'in yirmi üç yaşındaki orta saha yıldızı Felix Hoffmann için kırk iki milyon euro teklif edildi. Geçen sezon yirmi dokuz maçta yedi gol, on bir asist yapan Felix, teknik direktörlerin raporlarında geleceğin efsanesi olarak gösteriliyor. Mourinho, Felix'in enerjisi ve dinamizmiyle Fenerbahçe'nin orta sahasında devrim yaratacağını söylüyor. Bayern Münih ve R B Leipzig'in de bu oyuncu için kıyasıya rekabet ettiğini belirtmek gerekir, ancak Fenerbahçe'nin ekonomik yatırımı ve projesi Felix'i ikna etmeye çok yakın. Son olarak, Portekiz'in efsanevi genç yeteneği, Sporting Lisbon'un yirmi yaşındaki forveti Thiago Silva için otuz sekiz milyon euro bonservisle anlaşma sağlandı. Geçen sezon, otuz bir maçta on yedi gol, dokuz asist yapan Thiago, Mourinho'nun, bu çocuk Fenerbahçe'nin gol makinelerinden biri olacak dediği nadir yeteneklerden. Benfica ve Porto'nun da peşinde olduğu Thiago transferinde Sarı lacivertli kulüp, önümüzdeki sezonun en büyük hücum silahını kadrosuna katıyor. Bu devrim niteliğindeki transferlerle Fenerbahçe'de yeni bir çağ açılacak. Jose Mourinho'nun bizzat devreye girmesi ve takımın mali yapısını göze alarak yaptığı bu hamleler, rakip kulüpleri kıskandıracak ve taraftarı mest edecek. Sarı lacivertliler, artık sadece Türkiye'de değil, Avrupa sahnesinde de adından efsanevi bir şekilde söz ettirecek. Tüm bu transferleri özetlemek gerekirse, Borussia Dortmund'un genç sağ kanat maestro, Julian Weber, Juventus'un orta saha canavarı Marco Ricci, Liverpool'un stoper devi Jack Thompson, Lyon'un patlayıcı forveti Lucas Martin, Sevilla'nın oyun kurucu maestrosu Sergio Ramirez, West Ham, İ S N kanat canavarı Daniel Green, Bayer Leverkusen'in orta saha süperstarı Felix Hoffmann ve Sporting Lisbon'un genç gol makinesi Thiago Silva, hepsi, Mourinho'nun bizzat onayladığı ve Fenerbahçe'nin rekor bonservislerle kadrosuna katacağı inanılmaz isimler. Bu efsane transferler, Fenerbahçe taraftarlarının kalplerinde unutulmaz bir yere sahip olacak. Gelecek videolarda, bu isimlerin takıma adaptasyon süreci, ilk maç performansları ve sürpriz yeni transfer dedikoduları ile karşınızda olacağız.
Sakın kanalımızı kapatmayın, abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi belirtin ki bu büyük heyecanı birlikte yaşayalım. Bu büyülü transfer serüveninde birlikte olmak için şimdiden teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere, Fenerbahçe aşkıyla kalın.